Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamla <clears throat> okulda bir gün yapacağız. Ablam da şu arkadaşlar. Yanımdaki.
Benim.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen ev alalım.
Akşam olduğu için ev alacağız.
Evet, saat 8 olmuş.
Sabah da yani sabah.
13'e girelim.
Tamam, sabahın köründe de zaten okula gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar şöyle.
Şu an akşam 8 arkadaşlar. Biz de sabah 8 yok 7 7:50'de kalkacağız.
Yani 9, 7'de kalkacağız.
Evet, üstümüzü falan giyeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da okula gideceğiz.
Evet arkadaşlar, yani 8'de falan, ay 7'de kalkmamız lazım. Şimdi hemen perdeleri kapatıp uyuyacağız.
Işığı da kapatalım bu arada.
Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hemen ışıkları kapatmayı unutmuşum arkadaşlar.
Ben başka odada yatayım istersen.
Yok, yan yana da yapabiliriz.
Şurada. Şurada yatabilirim ben.
Nerede?
<clears throat> Burada.
Burada mı? Tamam hadi. Dur. Hemen orada arkadaşlar yaptım.
Ne yaptın? Banladın.
Arkadaşlar yanlışlıkla ablamı banladım.
Ya. Hadi geliyorum, beni şey yap.
Mı?
Hadi. Giremiyorum.
Dur yanlış yere. Dur bir dakika, bırakınca gene çıkacağım.
Yok.
Evet dur.
Al beni.
Ben arkadaşlar biraz yavaş. Tamam.
Nisa kaçıncı bu?
<laughs> Arkadaşlar yapamıyorum.
Hala banlıyorsun.
Görmüyor musun arkadaşlar, yapamıyorum. Hı, geldi.
Beni al.
Dur.
Hayır, o değil. Şu aşağıdaki.
Bu mu?
Evet. Heh, tamam.
Hı. Çok, çok kişi bana. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Saat 10 olmuş. Hala uyumamız lazım bizim. Gel.
Ben buradaki yatakta yatıyorum. Tamam.
Altta mı yatıyorsun sen?
Hı hı, ben altta yatacağım.
Arkadaşlar ablam altta yatıyormuş. Benim üstte yatmam lazım.
Hadi ben pijamamı giyeyim de.
Benim de pijamam var. Arkadaşlar çok güzel değil miyim?
Ben giyeyim.
Maşallah. Dü.
Hı.
Her zaman yaptığım şey. Bunu ekleyeceğim.
Ben giydim.
Pijamama. Bakın arkadaşlar pijamam nasıl. Beğendiniz mi?
Benim pijamam çok güzel. Ben çok seviyorum kendi pijamamı.
Ben de. Hemen uyuyoruz arkadaşlar.
Evet, uyuyalım şimdi.
Uf.
Uyu uyu.
Boş ver. Ay ya. Ben tuvalete gideceğim.
Tamam. Kankaya da ay ablama da bir bakayım ya. Of. Gece gece de çok uykum var. Abla. Abla.
Ne oldu?
Hadi kalk.
Niye?
Ya abla hadi yemek yiyeceğiz.
Saat daha 12 Nisa, yat uyu.
Ya abla okulun ilk günü olduğu için çok heyecanlıyım.
<clears throat> Nisa saat 8'de 7'de kalkacağız zaten.
Uyuyamıyorum. Tamam sen uyu, ben kahvaltıyı hazırlıyorum.
Daha 6 saat var. Pardon 7 saat, 8 saat var.
Tamam. <clears throat> Tamam. Ben de odama geçtim o zaman. Neyse.
Nisa seni görüyorum, odana geçip uyu. Hadi.
Tamam bir şunları koyayım.
Hadi gel buraya, uyur musun?
Abla durur musun? Ya! Bırak beni.
Hayır, yat şuraya.
Ya elimde bunlarla dolaşamam. Koyayım o zaman buzdolabına.
Dolaşırsın.
Ya. Buzdolabına koyup geliyorum.
Hadi.
Tamam. Bak yere de koymuş. Tamam.
Tamam Nisa, hadi yat o zaman.
Of. Çok mızmızlandın ya. Uyuyorum işte.
Hadi uyu.
Uyuyacağım mı? Uyumayacağım. Sen hak ettin bunu. Nasıl kaldıracağımı ben biliyorum. Şimdi musluğa gideyim. Hemen şuradan bir su alacağım. Ona fışkırtacağım. <clears throat> Onun haberi yok. Siz de biliyorsunuz zaten. Kışkırtma. Sessizce arkadaşlar.
<gasps> Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Uyuyordum yani. Sana baktım bir kez.
Niye soğutuyorsun ya benim kafama? Uyuyacağım şu an saat 2 2. Ya 2. Allah'ım uyumam lazım.
3 oldu. 3 oldu.
Olmadı. Şimdi oldu.
Bak. 3 oldu.
Ama şu an benim uyumam lazım. Nisa biraz bekle ya. Git odadan. Sen hala hani yerine yatmıştın?
Ya bırak. Of.
Peki gideceğim yemin ediyorum bak şuraya. Yat şuraya.
Uykum yok. Tamam ben uyuyacağım, tamam.
Yatar mısın?
Bir tuvalete gideyim.
Ben seni bekliyorum hadi.
Tamam.
Dayım.
Arkadaşlar yapmayacağım.
Yat Nisa hadi.
Tamam.
Hani bebekmişim gibi bekliyorsun.
Nisa, odana geç.
Tamam.
Odana geç.
Buraları kes.
Neydi de kalmış.
7:50. Hayır, 7:50 değil.
7:50 dedim. Ben başlangıç.
Sabah olmuş. Geç kalacağız kesin. Abla!
Ay, ne oluyor be?
Kalk hadi.
Tamam zaten biz 7:50'ye kurmuştuk ya. Işıkları aç hemen, yüzünü yıka. Ben şurada yıkıyorum. Hızlı ol.
Ay tamam ya.
O bizim okul zaten bak 10'da başlıyor. Sen kendini şey yapıyorsun boşu boşuna. 2 saat var.
Ben süslü püslü bir kız olduğum için
2 saatte hazırlanırız. Ben hadi yemeğimizi yiyeceğiz. Sen akşamdan koymuştun.
ben yemek yemeyeceğim.
İyi ben yiyeyim o zaman.
Bye. Yiyebilirsin. Şimdi okul formamı giyelim.
Sandviç yiyorum. Yapayım mı?
Yok, istemez.
Tost.
İstemez.
İyi.
Allah Allah. Formamı da giydim. Hemen. Şu detaylarını
Nisa sen formanı giydin mi?
giydim.
İyi tamam ben de giyiyorum o zaman.
Ben senden daha hızlı olduğum için giyebilirim.
Ben yemeğimi de yaptım yalnız.
Yalnız ben de yaptım. Ben yemedim.
İşte ama ben yedim.
Şu yürüyüşlerimi değiştireyim. Geleyim. Tamam. Neredesin? Ben giyindim. Mis gibi oldum.
Ben de giyiniyorum.
Çabuk. 9 oldu. Üf ya, çantamı unutuyordum. Çok yavaşsın ya. Şöyle mi çanta olsa?
Ay pardon 11.30'taydı. Şimdi mesaj atmış 11.30'da gelecekmişiz bugün.
Ne? Tamam. Biz zaten gidene kadar 11.30'u bulur. Değil mi?
Tamam.
Hadi bak 9 oldu zaten, 10 olacak şimdi. Çanta bulamadım. Tamam, çantada çantam. Aa, bu olsun. Çantayı çok seviyorum ben. Evet. Hadi ben çıkıyorum.
Bekle beni de.
Of, çok yavaşsın.
Odaya gelmiyor, üstümü değiştiriyorum.
Odaya gelme. Üstümü değiştiriyorum.
Çok sıkıldım, ben gidiyorum artık. Araba seni bekler.
2 dakika beklesen ölecek misin sanki?
Ben ölürüm. Ben motorla gidiyorum, sen de arkama biniyorsun.
Hı hı.
Ben götüreceğim artık seni.
Niyeymiş o?
Çok yavaşsın. Hızını 55 yapalım.
Bak bilerek yavaş geleceğim.
Tamam, sustum sustum, çatlama. Şöyle göklerde kartal gibi. Hadi sene.
Okul formamı bulamıyorum.
Ev yanıyor.
Ne yapabilirim yani şu an gerçekten?
Wow. Keşke şöyle bir evimiz olsa. Tamam. Of ya.
Tamam geldim. Ay, çatladım be.
Gidiyorum.
Yürü. Çantamı evde unuttum, bekle.
Tamam. Alırsın. Öğretmene söylersin.
Çantamı evde unuttum.
Saat 11 oldu. Geç kaldık.
Buçuk. 11.30'da.
Zaten gidene kadar geç kaldık.
Çekil ben iniyorum. Tam zaten kapının önüne bırakmıştım. Şurada işte hemen.
Gidemiyorum ben de motorla.
Geldim be.
Gidiyorum. Bye sana.
Hadi hızlı ol.
Bak bıçağa yetişemedik. Ne oldu? Öğretmeni ara. Ben alırım.
Zil daha yeni çalıyor. Hadi hızlı ol. Oradan niye iniyorsun? Arka taraftan inseydin ya hızlıca.
Şöyle arabayı kilitleyelim. Koş. Geç kaldık. Mata gireceğiz. Değil mi?
<clears throat> Evet, ders matematik.
Ben öne oturdum.
Kitabımızı açacağız şu an.
Kitap okumak da çok sıkıcı.
Çantamı da koyayım. Çantamı da şuraya koyayım da. Bir kere kitap okumak dünyadaki en güzel şeylerden bir tanesi.
İşte şunu anlatıyor.
Ay bu sayfa çok güzel, çok eğlenceli.
Öf ya, bütün kitapları okuyorum ben.
Aynen bütün kitapları okumuşsundur. Sadece sayfa çevirip duruyorsun.
<clears throat> Üf. Bütün kitapları okudum ben ya. Sıkıldım.
Tam zaten teneffüs zili çaldı.
Yani. Ben artık İngilizce geç. Çantanı al. Bak şimdi çaldı.
Ama yine çaldı çaldı.
Anladık anladık çaldığını.
Ben yukarı çıkıyorum. <clears throat>
Ben İngilizce dersini orada bekliyorum seni.
Teneffüste şu an yalnız farkındayım.
Tamam, ben de bir şeyler alayım dışarıdan. Kantinden. Dedim ben de bırakayım ya.
Bana da al.
Neden?
Nedeni mi var? Ben de belki şey yapmak istiyorum.
Tamam. Ne alayım? Kola alayım mı kola?
Ben kola içmiyorum.
Doritos. Doritos.
<clears throat> Öf bekle ben geliyorum ya.
Pizza. Ay ben Doritos alacağım, yiyeceğim. Gel oturup bir yiyek işte.
Ben geliyorum. Şu okulda da bir gün boyunca hiç düzgün şeyler satmıyorlar.
En güzel.
Allah'ım. Bak tostu varmış arkada. Ben tost aldım. Sabah evden çıkarken yemiştim ama yine burada da yiyeyim.
Hadi gel biraz hızlı çalışayım yani.
Tamam şu. <clears throat>
Ne oldu? Aa bak zil çaldı.
Ben yanıma kurabiye de almıştım evden çıkarken. Onu da çantama koymuştum. Şey, şimdi onu da yerim.
Zil bitmiyor. Ben bunu... Zil bir kapanmadım ya. Ya en ön sıraya sen otur. Bana da kurabiye versene.
Ben evden çıkarken kendime aldım, sen istemedin.
Bana söylemedin.
Şaka yaptım. İngilizce dersi mükemmel bir ders ya. Hocam ben evden gelirken bilgisayarımı da getirmiştim. Bir şey yapabiliriz.
Şimdi ne yazacağız öğretmenim?
Bu soruyu ben çözebilirim.
Ben çözüyorum ablacığım.
Ben çözebilirim ama.
Neden?
Ben de yapabiliyorum.
Dur ipucu kağıtlarımı alayım. Yaparım ben. Hemen yazayım.
Hocam Nisa kopya çekiyor.
Öğretmen yok ki. Öğretmen gitti.
Kopya çekme.
Ya çekeceğim ya.
Niye?
<laughs> Allah Allah. Hem seni mi ilgilendiriyor?
Evet, beni ilgilendiriyor. Var mı?
Ya yazma. Ben bunu silerim. Tamam. English. İşte yazmadım. Ben tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar buradaki de okumayı unutmayın. Hemen gel okusunlar.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Arkadaşlar bu arada yorumlarınızın bütün hepsini beğeneceğim.
Hoca senin tuvalete girmene izin verdi mi?
Aman boş ver.
Ay, yat.
Zaten teneffüs oldu.
Bir tane şey var. Ellerimi bile yıkayamıyorum. Ne gerek vardı yani? <clears throat> Abla gösteri varmış, girelim mi?
Ben Yok, ben şu an girmeyeceğim.
Tamam, ben giriyorum. Wow. Çok güzel. Bence hiç kimse yok. Bence gireyim şuradan. Hem ablam da beni bulur bulur arayamaz. Perdeleri de kapatmam lazım benim. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, buradan <clears throat> nereye çıkıyoruz? Wow. <gasps> Zil çaldı. Öğretmenler bana kızar.
Zil çaldı. Ders neydi ya? Of. Hah, fen de herhalde. Nisa nerede?
Zil çaldı.
Şimdi zaten.
Şöyle perdeleri kapatayım, hiç kimse görmesin.
Ya fen dersini o zaman ne yapacağız?
Şöyle.
Hocam geçen hafta bize şey demiştiniz, dışarı çıkacağız, orada bitkileri araştıracağız demiştiniz.
Çalıyor. Bence gitsem mi? Kızacaklar.
Tamam hocam, hemen dışarı çıkalım. Koşun arkadaşlar. Dışarı.
Arkadaşlar ablam orada.
Yuuu.
Abla ben de geldim.
Nerede sen?
Tuvalette.
Tamam. Şimdi biz bitkileri araştıracaktık. Geçen hafta hoca söylemişti, hatırlıyor musun?
Aa, evet.
Ben şunu araştıracağım. Sen de yandakini araştır.
Ben de. Tamam. Şöyle.
Kitaba da yazalım da sonra unuturuz falan bir daha.
Şunları araştırayım. Bu ne?
Not alacağım ben defterime.
Ha, bu taşak.
Aha, şu türü de. Aha.
Ay ben de not alayım.
Evet, şöyle.
Sen not alıyorsun yani.
Evet, not alıyorum, ben çalışkanım şu an.
Şuraya.
Aa, küçük bir tane böcek gördüm gibi.
Şöyle bitki.
Kim mi?
Şurada topları, topçuk, toprak, kaktüs, ağaç dipleri.
Kaktüs mü?
İşte öyle yazıyorum.
Kök.
Kök. Minik minik böcek.
Hocam ben alacağım bütün notlarımı aldım.
Hocam ben de aldım. İlk giden kazanır.
Öyle bir şey yok bu arada.
Var.
Ne alaka? Öyle bir şey mi dedi hoca?
Ben Türkçe'ye girdim bile. Aa.
Türkçe'de değiliz, fendeyiz.
Var. Zaten ben pembeyim. <laughs> Hocam ilk ben yaptım.
Hocam ben notlarımı okuyabilir miyim?
Hocam ilk ben yaptım.
Ya of.
Okuyorum. Herkes beni dinlesin. Kök. Sonra cima. Dur bir dakika. Kök yazmışım. Ağaç tipleri. Böcekler yani böcek. Sonra cima.
Hadi sen her şeyi yazmışsın işte sıra bende.
Bir beklesin dursun sanki.
Çekil. Hocam sıra bendeydi.
Ben <clears throat> ağacın verimli olması söz konusu yazmışım.
Ben de gidip ben de bir. Hı? Tabii tabii. Öyledir.
Ağaç verimliydi arkadaşlar. <clears throat> Çok verimli sulanmış <clears throat> ve 24 saatte 2 kere sulanıyor.
Araştırayım.
Bunu da yazdım. Ben araştırmacı biri olduğum için hem telefonumdan hem de kendi bilgisel yöntemlerimle buldum. Bu şekilde. Benimki de. Nasıl hocam?
Çok kötüydü.
Seninki daha berbat bir kere.
Üf.
Yani.
Ben şu dolabımdan bir şey almaya gideceğim.
Ya. Oldu.
Dolabım nerede?
Zil çaldı. Kanka ben şeye gelsene. Yukarıya kitap okuyalım. Gel. Bir de ben tuvalete gideceğim. 3 teneffüstür gitmiyormuş tuvalete. Tuvalete girelim.
Ya abla neredesin? Okul bitti.
Hı, tuvalete girip geldim.
Heh, hadi gidiyoruz.
Görüşürüz Begüm. Gel. Zaten akşam olmuş. Saat 8'e gidip 8'de gideceğim. Geliyorum. Saat 8'de gittik aynen. 11'de gidiyoruz ama 8 9'da yani 9'da evde olmamızı istiyorlar arkadaşlar. O yüzden 8'de eve salıyorlar bizi. Bir saat ne yaparsak yaparız.
<laughs> Arkadaşlar.
Ondan sonra eğer Erkan teyzenin
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şöyle. Hadi sen geç, ben arabayı park edip geleyim. <clears throat> Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar kapanışı yapıyoruz. Gel abla. Ablam da orada. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere yapıyorum. Bay bay.
Görüşmek üzere.